Selamünaleyküm cümleten. Bir lake çalışmamızda daha beraberiz. Antrasit beyaz. Kuplarımız porselen. Buzdolabından başlayıp ankastrede biter. Köşe camlı kapağımız. Çapraz modelimiz. Buralar yine çapraz cam. Bardaklık koymadık. Bardaklık yukarıya açılan. Bardaklığı içinden kendinden koyduk. Işık bandımız antrasit. Üst tacımız antrasit. Kapaklarımızın menteşeleri çarpmaz menteşe. Köşemiz bu şekilde. Yani kör cephe buradan kullanılıyor. Evet, evyemiz. Evye yerimiz. Kuars mermer kullanıldı burada. Bulaşık makinesiyle sıfır hemen hemen. Ara beyaz seramik. Beyaz ankastre setimiz. Buraya köşe ikilerimizi koyduk. Çekmecemiz üçlü çekmece yine. Frenlere tercih edildi. Evet, buraya gelince burada boydankilerimizi koyduk. Burada direkt mevcuttu. Yoksa buraya bu şekilde içleri raflı aşağıda. En aşağıda çekmece koyduk. Kapak değil. Ve antrasitin devamı pencerelerimiz de antrasit. Yani eve hatta böyle dönerse avizelerin de dışı antrasit. Yani antrasit ve beyaz ağırlıklı bir kombinimiz oldu burada. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım güle güle kullanmak nasip etsin inşallah.
Ben hiç uyumak bilmiyorum. Akşam diyor, bu saatte ye, saat kaç? 10. Hemen diyorum yat diyorum. Ya, 2 saat sonra açım diyeceğim diyorum.
Bu şey değil. Ömer şimdi sofrada ya.
He.